Burada güzel bir geçiş yapmak istiyorum. Şu şekilde. Şöyle. Geldik. İskoçya'dayım. Edinburgh. <laughs> Edinburgh aslında da. Oo!
Sadece galiba.
Hoş. Yok ya, özel değil o. Küçükçe.
Eğlenceli aa, adam var.
Samhey'de. Hop. <laughs> Allah. <laughs> Aa, şimdi tramvaya bineceğiz sanırım. Veya otobüs. Bilmiyorum. Yani hangisi daha şeyse, hızlı bizi hostelimize götürecekse ona bineceğiz. 9 kişilik bir odada kalacağız. Önümüzdeki 3 gece. Doğru yerdeyiz değil mi? <laughs> Kontrol etti. Çok kolay geldik ya. Hiç ehliyet şeyse, pasaport sormuyorlar, kimlik sormuyorlar.
Allah. Bana bile sormuyorlar.
Sahte isim varsa geçeceğiz ha. Cristiano Ronaldo ise İbrahim Tatlıses.
Demek ki buradaki olay İngiltere'ye adım atabilmekmiş.
Yani ben suç işleyince ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bunu da YouTube kanalımda açıklayacak değilim. Hoşçakalın. Şimdi indik. Bir şey gözüküyor mu bilmiyorum ama <laughs> şöyle Londra'msı evler. Ve biraz büyük uzun binalar yani Londra'msı derken. Şimdi hostele doğru yürüyoruz. Otobüs geçici yollardan geçtiği için biraz hani haritada bulamadık falan da. Neyse şimdi 5 dakika hosteldeyiz. Ucuz çünkü. Katedral bulduk burada. Şeye doğru gelirken. Dev gibi, ya çok da dev gibi değil tabii <laughs> Liverpool'dakinden sonra da kilerden.
St. Mary.
Merhaba, burası Edinburgh. Şehir merkezine doğru gidiyoruz. Sainsbury's'den poğaça alacağız. Poğaçacıya gidip.
Poğaçayı gitti.
<laughs> Oo, o nedir? Bu nedir hocam?
Galiba DB11'di ya bu arada.
Bu neydi hocam? Biz niye geçemiyoruz?
Daha
Herkes geçiyor ya. Şimdi biz geçeceğiz, arabalar gaza basacak.
ama korna basmasına üstünce ama.
Şapkan nasıl?
Ne yapıyor?
Çok kötü. Neyse şöyle, aa lan. Arkada çok güzel dağ vardı, o gitti ya. Kilise. Tramvay.
Karşıya geçiyor mu?
Çift katlı. Şu tarafa doğru gidelim bence.
Dağa bak.
Şu ilerideki kule nedir ya? Şato mu? Aklınızı mı kaçırdınız?
Harbi o ne mu?
Oha, şurada da bir şey var. Bu şehir oldukça güzel gidiyor. Evet. Ağzındaki kruvasanla biraz konuşmak zorundayım. Kusura bakmayın. Ya. <laughs> Neyse. 4 metre daha uzun olsam şuradan görürdünüz ama. Maalesef. Aha. Ayıptasınız ama ya. Biri geliyor, biri geliyor böyle. Şu arkadaki dağı göstermeye çalışıyorum size de. Kale, evler, kule. Heykel. Çok güzel heykel. Bayağı iyi heykel. Üstünde İngiliz polisi gibi bir şey var. At. Üstümü bitiremedim. Gece uyuduğumuz yerde bu arada rahattı bence. Liverpool'dan daha rahattı. Gece hiç uyanmadım. Aa. Öyle. Hoşçakalın. Başka ne söyleyeceğim bilmiyorum çünkü ya. Gece uyuduğum yerle ilgili. Ucuz bir yer, hostel. Zengin mahallesine gibi. Ne bileyim, güvenli dururdu yani. Göreceğiz onu. West End Hotel. İsteyen bakabilir. Ama soyulursanız benden değil. Evet. Kimin cenazesi diye sorarlar adama. Neyse size müziği dinleteyim dedim. Biz niye karşıya geçtik ki? Burası galerinin hemen önü. National Gallery varmış. Kameramın <laughs> tripodunun şeyleri çıktı. 3 tane artık bir pot. Pot değil. Kale. Ne var? Kule. Bak. Aynı şekilde. Şimdi sizi nasıl böyle koyacağım? Büyük merak konusu. Koyamayacağım. Bir elimle benim tutmaya unuttum. Neyse. Çok da mühim değil. Sadece timelapse yaparken lazım oldu. Onu da stabilizasyona güveneceğiz. Martılar. Neredeler diye baktım da göremedim. Neyse. Bu şekilde.
Gayet hoş duruyor. Başka neyi göstereyim? Bu kadar. Daha ilerleyeceğiz şu kuleye doğru. Kule mi? Ne bu artık? Kilise mi yoksa bomboş beleş bir yapı mı? Bilmiyorum. Göreceğiz. Bye bye. Burada böyle bir heykel yapmışlar ama ağaca bakıyor ve üzücü bir durum. Benim heykelimi yaptığım zaman herkesin geçeceği yöne baksın. İnsanlar sırtıma bakmasın. Bye bye. Ya bu yapı bir kilise değilmiş. Böyle bir şeymiş. Ah, Scott Monument olarak biliniyormuş. Ondan itibaren açıkmış. Concession'ları 6 poundmuş. Concussion. Yani eğer beyin sarsıntısı geçirirseniz size 6 pound. Şu an ne açık değil? Saat belki 10 olmamıştır. Bilmiyorum. Erected in 1846 to celebrate the life and work of Sir Walter Scott, the author of the Waverley novels. Tabii. Çok önemliymiş. <clears throat> Bayağı da tırt bir şeymiş ya. Yazar kitap yazdı diye böyle bir monument mi yapılır? Adamın soyadı Scott diye mi? O zaman ben de kitap çıkardığımda Türkmenistan'ın benim adıma böyle bir anıt yapması lazım. Evet.
Hadi şuraya gidelim, ben bu lavaboya gidelim.
Bye. Sıkıcı bir yerdeyiz. Böyle bir yeraltı AVM'si gibi bir şey. İlginç. Aa, sıkıcı bir yer dedim yani hani şey. Diğer yerleri zaten size herkes gösterir ama böyle bir yeri öyle herkes göstermeyebilir. Anime Republic varmış. Anime izleyen takipçilerim hemen buraya gelebilir ve ardından benim takipten çıkabilir. Teşekkürler. 4-5 tane basamak çıktıktan sonra
Oy.
şöyle bir manzaraya geldik.
Manzaraya bak.
Zaten böyle gezilerde genelde bu çıkılan basamaklar değiyor. Budapeşte'de de öyle. Kesin çıkın o basamakları. Citadella'ya doğru. Oo, her şey gözüküyor oradan. Güzel. Şöyle. İleride koskocaman bir cruise ship. Bu. Yukarıda insanlar var. Aslında galiba oraya gitmek gerekiyor. Burası daha kötü olabilir. Bir şey, o ağaç falan var ya. Kapatıyor. Neyse. Görüşürüz.
Abla olmuyor ki. Neyse, çok güzel bir manzara. Şu taşa oturacağım. Oturmayacağım, ayağımı koyacağım bir yere. Saksağanlar var. Bizim gibi turistler var. Şeyin ucu var. Uçuyor böyle. <laughs> Şu gemi geri geri gidiyormuş. R viteste bip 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 diye ötüyor. Aa, stadyum var. <laughs> Ha, Fransızca. Bravo Alperen. Bacılar. O koskocaman bir yer ya. Burası bu dağ volkanik patlamada oluşmuş. Bilmem kaç yüz milyon yıl önce. Şu karşısı herhalde. Nereye denk geliyor? İskoçya, Norveç mi? Bilmiyorum ki. Yani şu gözüken yer değil tabii de. Okyanustan çıkınca az yüzünce Norveç olabilir. Olmayabilir. Haritanıza bakınız. Emin olamadım şimdi. Danimarka mı? Danimarka bilir. Pardon, geri. Neyse. Şurada kaka var. Kakayı tutayım mı? Bir dakika, nasıl yapacağım? Kakayı şöyle mi tutuyoruz? <laughs> Bunun fotoğrafını çekeyim ben. Tepeyi şöyle çekmedim. Burada böyle sütunlar var. Burada şu aşağıdaki stadyum Hibernian mı? Hibernian stadyumuymuş. Burada Observatory. Aa, bilet satılıyor maalesef galiba paralı. Kule. Başka kuleler, kiliseler, miliseler. Hoş bir yer. Çok soğuk da değil. Güzel, hava da güzel. Esiyor. Soğuk biraz. Serin. Bu şekilde. Bye bye. Acaba burada ne anlatılıyor? Bilmiyorum. Neyse işte burada ne anlattın mesela? Tablet asmış bir de kemerle ya. Ne korkunç cinli bir yer burası. Bu ses ne? Bok. ASMR duyuyorum. Aa, bok bu.
Ben çıkıyorum. İğrenç ASMR sesleri koymuşlar. Deminki gözüken şehir buradan da böyle gözüküyor. Buradan daha güzel diyebilirim. İşte deniz meniz. Oo, park varmış şurada. AVM gibi bir şeyin üstünde. Arkamda güzel bina. Ama şu ortadaki şey vardı ya. Kule. Onun üstündeki bayrak o kadar güzel çıkmıyor fotoğrafta. O yüzden yakından bir şey düşünmek zorundayım. Onun dışında şehri göstereyim. Edinburgh hakkında bildiğim şeyler. İskoçya hakkında bildiğim şeyler. Etek, Gayda, Loch Ness canavarı. Dostum Louis bize Mars şeyini önerdi. Louis'e selamlar. O yukarıdaki dağdan inip sola döndüğünüzde, bu sokağa yürüdüğünüzde böyle bir şeylerle karşılaşıyorsunuz. Neye girelim mi? Oo. Tronkerk. Herhalde Kirk. Kilise demektir İskoçya'da. Ne local artist yazıyor. Ha, sanat mı satıyor bunlar? Neyse, o zanaattır. Burada böyle bir market yapmışlar küçük. El işi falan filan satıyorlar ve kilisenin içinde. Güzel fikir. Burada hemen kartpostal alsam mı diye düşünüyorum aslında. Ama bilmiyorum, biraz pahalı da geldi. All guests must be approved by the cat. Kedim olsaydı alırdım. Şaka, almazdım ya, çok saçma. Öyle güzel güzel bir sürü şeyler var. Şu kartlara bir daha baksam mı ya? Burada neler var? Oh. Buna 3 pound verilir mi? Yorumlara yazın. Şu olabilir de ya. Bilmiyorum ki. Gerek de yok gibi. Çünkü zaten şekil de tutmuyor diğerleriyle. Neyse. Çıkarım.
Bye bye. Şöyle biraz daha bir de çıkışını göstereyim kilisenin. Nasıl? Güzel değil mi? Şuralar da güzel. Ha, neyse devam edelim. Merhaba, burası Royal Mile. Demin bir turist merkezine girip bir şey istedim. Harita aldım. Kartpostal aldım. Şimdi post office bulup onu yollayacağım. Bu arada bunları anne babama yolluyorum. Kısası söylememiş olabilirim. Hep aynı yere yolluyorum yani. Ve kardeşime tabii ki. Biricik fıstığımın doğum günü bugün. Ona yolluyorum. Onlara üçüne. Bu şekilde Royal Mile'mış burası işte. Şurada. Oha. Güzel. Neyse. Bir palastan bilmem nereye şehir merkezini bağlayan yermiş. St. Giles'a geldik. Buranın da şeyi 2500'müş günlük 2500 pound tutuyormuş maliyeti. Herkes sesli konuşuyor. Uğultu var. Katedralde. Burası katedral mi? Kilise mi? Bilmiyorum. Ha, katedralmiş. St. Giles. Katedral, organ. Yapıları görüyorsunuz biraz barok. Bilmiyorum yani. Neyse burada millet mum yakıyor. Allah kabul etsin. Şunu çalmayak mı? Ne dersiniz? Burada bir şey yok. Üst yukarıda büyük ihtimalle. Aynen şurasıdır. Organın olduğu yer. Bayraklar bayraklar. Niye böyle her şeyi sessiz söylüyorum bilmiyorum aslında. Siz görüyorsunuz her şeyi. Bu ne varmış? James Graham. Burada oturmuş mu? James Graham kim? Bilmiyorum. Camlar güzel. Hoş. Ötesi hoş. Şöyle hatta sizinle birlikte bir fotoğraf çekelim. Hoppa. Nasıldı? Kıble ne taraf? Bak bunu mesela kapıdan girince ters. Ha yok. İki tarafa da yapmışlar. Herhalde ortaya oturuyor şey. Papaz.
İsa ve yanındaki iki hırsız asılıyor. Yanındaki Meryem herhalde. Bilmiyorum ki ya. Uyduruyorum yani. Siz de bana kaldıysanız zaten yazık. Açın İncil okuyun. Şu şekilde bir yer. İçeri girmek bedava. 6 pound yazıyor ama 6 pound önerilen bağış aslında. Küçücük yanına yazmışlar. 6 pound hani girmek 6 poundmuş gibi yazıyor da. Yok öyle bir şey. Bu binanın ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama yazdığına eminim. Hala yazmıyor. Scottish Venison. Jewish Refugees falan diyor da. Ne bu? Dolanak mı etrafında? Ne? Aa, buradaki rehberler etek giyiyor. Vay, şey var. GoPro'da gimbal var da keşke. Burada gayda çalan biri. Kötü koku. Kaleye geldik. Giriş 20 poundmuş. O yüzden bilin bakalım ne yapıyoruz. Geri dönüyoruz. Şimdi ne yapacağız? Ha, yine bir fikrim yok şu an. <laughs> Yapılacak bir şeyler bulunur. Edinburgh. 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 Şimdi Museum Mount diye bir yere gireceğiz. Bedavaymış. Kaka. Ha, kule. <laughs> Bizim yerde saat kulesi Big Ben. Böyle. Çok kalabalık burası. Çok turist var ya. Özellikle Asyalı turistler bayağı fazla. Burada da görebileceğiniz üzere. 1 milyon pound. Görmüş müydünüz? Şimdi gördünüz. Biraz para müzesi gibi bir şey. Banka müzesi. Sandık var. Bu kodu nasıl kırılıyor bakalım ya? Can you crack our safe? Of course bro. Ne diyor? First new transfer. Shell money Tafalaway comes from.
Fena yazdılar. Which bridge on the current Bank of Scotland? Hacı ben Scotland ne bileyim.
Fuck bridge değil mi?
Şu sheep'tir. Ha, doesn't feature. Antilop ne arasın İskoç'ta? Bridge of Weir olsa, bu da bu olsa. Bu açılan bir şey mi? Ha, line up the dial to zero diyor. Okay. Rotate the dial to the left, stopping the fourth time you reach the first number. Ne? Ne? Anlamadım. Ha, 20 40 90 yap diyor. Tamam.
Hı. Left değil mi o?
Hop geçtim. 20 40 90. Şöyle yapsan açılacak gibi ama.
Gift Shop'tan ödül varmış ya. Yapalım oğlum.
Oba. İyi tamamdır ya. İlla internete yazacağız. Arkadaşlar çözdük, şimdi bunu açıyoruz. Diyor ki dial to the left. Yani böyle mi? 10 60
Daha sola çevirip 90'a yapacağım.
90. Spin dial to the right to unlock the safe. Right.
Oldu.
Allah belanı versin.
Sağ sol yapacağız. Sağ mı yapayım?
Olmaz. Ah. Neyse, size sessizliği göstermek için açtım şey. Edinburgh Üniversitesi'nin yakınlarındayız. Bir pizza yedik. Normalde. Bu bina nedir, opera mıdır? Hiçbir fikrim yok. Şimdi National Museum'a gidiyoruz. Scottish Parliament. Ya içeride size şey yapalım. İçeride görüşmek üzere. Şimdi National Gallery Museum'dan çıkıyoruz.
Tarihin en iyi müzesi.
Burada çok fazla şey yaptık. Her şeyi elledik. Bir sürü interaktif şey vardı. Buraya gelin kesinlikle.
Çok eğlenceli lan.
<laughs> Çocuğunuz varsa kesin gelin. O kadar şey var. İnternetten araştırın. Bir sürü eğlenceli şey vardı gerçekten. Burada herkes çizen bir abla var. Burada sabahtan beri oturup çiziyor gerçekten. Biz de oturalım, biz de çizsin.
Nereden çıkacağız?
Ha, evet. İşte üretim, uzay, muzay, hayvanlar, her şey vardı ya.
Çaldıkları, çırptıkları da var.
Onlar bile var. Moda falan. Moda ya biz hiç gitmedik de işte burada Okyanusya'nın şeyleri var. Kiribati kanoları falan filan. Her şey vardı ya. Böyle. Neyse şimdi çıkıyoruz. Çok yorgunuz. Müzeye zaten geldik, bir saat oturduk falan. GoPro şarjdaydı, o yüzden çekemedim.
Ya.
Müzeye 10 üzerinden 11 verdi abi tam kamerayı açmadan önce.
Muazzam güzel. Dur dur, duvara yürüyorum dur.
Biliyorum ya. <laughs> Oha, o kadar da değil. Çok yakından geçen adamla 3 kere göz göze geldim de ya da 2 kere. Böyle kaçırıyorum ki geri bakıyor adam. Çok ilginç. Böyle olunca benim ödüm patlıyor.
Bir elektrik almış.
Neyse. Şu an şeye gidiyoruz. Mars Bar yemeğe gidiyoruz.
Ama nasıl Mars var?
Ya yağda kızartılmış Mars Bar.
Deep fried var. Oğlum çok komik yürüyor. Kuş kuş.
Ne?
Kuşun yürüyüşe bak bu. Kırıta kırıta yürüyor. Öyle karga mı olur lan?
Hop, buradan geçemeyiz. Mars Bar yemeğe gideceğiz. Kızarmış. Louis'nin şeyidir. Suggestion Türkçesi ne ya? Tavsiyesidir. Onu yemeye gidiyoruz.
Muhtemelen kötü bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama.
Bayağı yorgunuz. Evet, nasıl? Çok yağlı büyük ihtimal, çok şekerli bir şey çıkabilir.
Biraz ucube bir şey çıkacak ama yapacak bir şey yok.
Karamelize falan. Neyse, gidince orada bir yeme videosu çekeriz. Sorduğumuzda şeye
Adam dedi ya.
Infodesk'e sorduğumuzda bizi buraya gönderdi. Bakalım nasıl bir şey. Hadi. Right Foods. Kimse de yok ya. 5 poundmuş. Yarım yarım mı yapalım? Öyle bir yer. Aa, Arda.
Ne var lan?
Aa, Türk mü sahibi?
Soralım mı?
Galiba. Ah, geldik. Yemeğimiz de geldi. Bakalım tadına. Mars Bar Deep Fry. Dükkan sahibi Türkmüş bu arada. Burada çalışıyor kendisi. Kendisini bilmiyorum gerçi. Başka birisi olmuş. Burada mı demek ki?
No, I'm okay, Marlene. I'm gonna get my own. Thank you.
Allah Allah. Mikrodalgada çok ilginç ya. <laughs> Erimiş gibi bir tadı var da.
Allah Allah.
I just missed the lunch menu, huh? I was looking at that half pizza chips and thank you. All right, awesome.
You want drink? Which drink you want? Water, all the cans.
Can I get a Coke?
Fena değil ama tadı çok şekerli de değil.
Güzel güzel.
Yeah, same time would be great.
Çok yağlı mı bilmiyorum. Çok yağlı gelmedim. Bir tane yenilebilir rahatça. Mide bulandırmaz.
Üzmez.
Güldürür. Coşturur. Güzel tadı. Öneririm. Gelin ve deneyin.
Yeah, I just noticed that I bought a Dr.
Teşekkürler Louis.
Pepper.